3 metre ara, sıra aralarda 6 metre.
Evet hocam.
Sıra arası.
Kıymetli dostlar, yine Gelin Kaya mevki Ordu. Kıymetli biyoloji öğretmenimiz emekli Halil İbrahim Bey'le, Halil İbrahim Poyraz Bey'le kendi elleriyle dizayn ettiği bahçesinden size selamlar.
Vallahi çok çok mutlu oldum. Yani gelmek bile o kadar duygulandırdı ki beni.
Evet. Şimdi çok Kendisi burada bileğinin gücüyle bu olgun yaşta güzel bir şeyler yapmak istiyor. O bizleri son derece, son derece, evet, son derece mutlu etti arkadaşlar.
Evet, örnek ya, örnek ya. Geriden gelen insanlarımıza.
Fasulye ekmiş mesela, hemen karşımızda, oraya çeviriyorum.
Çiçekleri.
Kusura kalmayın. Bak fasulyenin arkadaşlar üzerindeki çiçeklere bakın. Yani bu el emeğiyle yapılan bir çalışma. Ordu Gelinkaya köyü. Bak bu arkadaşlar ta dipten beri çiçek, buyurun.
Şurada fasulyeleri çıktı bak. Şunda bak, şunda bak.
Evet. Şurada bak. Şimdi her gün buradan taze fasulyeleri bu arkadaşımız gördüğü zaman mutluluktan bir kere bambaşka oluyor.
Hepsinde var oluyor.
Yani şuraya bak arkadaşlar. Bunu yapan emekli bir öğretmen. Ve fasulyesinde en ufak bir hastalık yok. Hatta ve hatta fasulyenin ta tepesine kadar olduğu gibi çıngıl çıtak çiçek arkadaşlar. Ben böyle emektar, emekli, hayat tecrübesiyle bütün arkadaşları sizlerin karşısına gün be gün bazen getiriyorum. Mesela şurada bu fındıkları kendisi dikti arkadaşlar buraya. Kendisi yetiştirdi. Şurayı görür müsünüz?
4 yıl önce tek dal, tek dal olarak.
He hocam. Hocam şuraya gelir misin? Şuraya gelir misin? Bu senin eserin. Kıymetli hocam, şimdi kaç yaşında bu dalımız?
Evet ya, şuna bak ya. Bu tam 4. yılı.
4. yılında.
Ama biraz daha yaşlı daldı bunları, fideleri. Yaşlı olduğu için daha erken bu ürün veriyor. Yan taraftan çıkan genç sürgünler, filizler tabii ki bir 4. 5. yıldan sonra meyve vermiyor.
Ama ilk yıl hiç zaman kaybetmeden tutmuş, yıpranmadan tutmuş arkadaşlar.
Evet. Tabii tabii.
Üzerindeki fındık tutumlarına bakın.
Gayet sağlıklı.
Ha, burada emek var arkadaşlar. Kim ne derse desin. Çalışıldığı zaman oluyor. Mesela bana dedi ki şunu da göster hocam. Evet. Ofisime gelir.
İşte bu ilk dikilen tek bir dal.
Evet.
Yan taraflarından patladı şeyler. Genç
Nasıl hocam oradaki meyve tutumu, fındık tutumu?
çok şahane, çok.
Evet.
Çok süper. Çok güzel.
Bak arkadaşlar, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Kendisi bana izah etti. Bu bizim ata mısırımız. Hocam şu Saçak köklerinin hikayesini anlatır mısınız?
Evet, şimdi bu ikinci çapasını yaptım ben bunların, yani geçen gün. Birinci çapasını da bir ay önce yapmıştım.
O destek kökleri
Bu destek yağan kökleri, rüzgar ve
Evet hocam, şunun şu mukavemetine bir bakar mısınız?
sarsıntıya karşı. Evet, yan taraflardan ikinci dolguyu yaptığın zaman otlardan falan arındığın zaman bu 6 metreye kadar çıkabiliyor.
Evet. Kaç metre yükseklikte oluyor bu?
6.
Peki kaç şey veriyor?
Şimdi iki tane koçan veriyor. Şimdi verecek, birçoğu veriyor. Ben bunlara geçen sene denemiştim. Hatta bu sene 3. yılı AYSA ORGANİK kullandım. AYSA ORGANİK verdikten sonra ikinci koçanları verdi. Videosunda atabilirim, resimlerini atabilirim 2 yıl önceki.
Peki burada sayabilir misin sen koçanı? Şu anda.
Burada şu anda bak.
Bak bir dakika, bir dakika.
Bak bir, iki tane.
Oo.
Şu üçüncüsü gelişmez. Üçüncüyü vermeye çalışmış ama bu ikiden fazla vermez. O olduğu gibi donar kalır. Ama bunda kesin iki tane göreceğiz inşallah.
Bunda nişane var mı hocam?
Yok, şu anda yok da muhtemelen iki tane olacak yani.
Heh. Evet değerli arkadaşlar, yani hocamız boş durmuyor. Kendi başında bir şeyler yapıyor. Bak kaç yaşında hocam o dalımız? O dal kaç yaşında?
Hepsi, bunların hepsi
Yok yok, o dal mesela elindeki.
bu.
Evet, onun yaşını oku bakayım.
Bu 4 yaş. 4.
4 yaş değil mi? Heh.
yaşında çünkü tek diktiğim dal şu ana dal.
Evet.
Bak bu 3 çatal halinde gelişti. Ama şundaki fındıklara bak. Bak. Görüyorsunuz değil mi?
Evet hocam, gayet güzel.
Yani 4. yılda neredeyse 500 gram fındık çıkar bundan.
Hı hı. Maşallah maşallah. <laughs> Evet arkadaşlar, ben hemen bu bahçemizin giriş kısmına sizi götüreceğim. Şu anda oraya gidiyoruz.
Çıkıyorlar.
Hocam.
Şuradan koçanı çıkıyor. Çıkmaya başlıyor. Buradan koçan çıkacak. Muhtemelen
Bu da çift koçan olacak değil mi hocam?
yani bazıları çift olabiliyor.
Evet.
Çift olunca
Bak şimdi o şu, evet, o yiğide bakalım.
bu bak burada bir tane de burada var.
Bir tane orada var, bir tane de orada var.
Yani ikiden fazla zaten olmuyor.
He.
Zaten hem dişi organları hem erkek organları oradan çıkıyor. Daha sonra da tozlaşma olayı ve tanelerdeki döllenme olayı gerçekleşecek.
Evet arkadaşlar, Gelin Kaya hemen karşımızda. He?
Evet, aynen.
Hocam.
Gelin kayamız orada.
Evet, Ordu Gelin Kaya. Direkt merkeze mi bağlı hocam burası?
Merkez şu anda merkez değil. Burayı 5-6 yıl önce o Kabadüz ilçesine bağlamışlar.
Ama Kabadüz yakın mı buraya, uzak mı? Ters yönde değil mi?
Çok uzak. Çok uzak, çok. Bizim burası merkeze, Kabadüz'e 60 kilometre dolanacağım tepelerden.
He.
Ordu'ya 31 kilometre buradan. Aa, buradan evin yanından 31 kilometre.
Efsanesi olan bir yer arkadaşım burası. Evet hocam daha burada güzel şeyler yapıyor. Kıymet.
Bak bu yomra fındığı.
He.
Bak daha bu da yani aynen 4. yılı. Tek daldı. Bak fındıklarına bak. Yomra.
Evet. Hocam gel de sen şimdi şu fındıklar güzel. Bak arkadaşlar serbest bıraktığımız zaman dallarımızı, filizlerimizi bak hocam nasıl kardeşlenmiş. Oraya sen kendi lisanını anlatır mısın mesela?
Evet. Bunlar şimdi tek bir daldı. Bu biliyorsunuz yabani fındığa aşılı olan bir tek dal değil. Bizim bildiğimiz çok dallı.
Çalı modelimiz.
Evet. Yani onlardan
Ama arkadaşlar şunu dile getiriyor hocamız. Diyor ki dalımız ne kadar ışın fazla görürse, güneş enerjisini alırsa böyle kardeşlenir diyor.
güneş ışığı enerjisine
Hele hele bir de Aysa'yı kullandığın zaman.
bak.
Evet hocam, yani verime yatırmışsın 4 yılda.
Evet. Aynen öyle.
Evet bir de arkadaşlar hocam burada evinin bahçesinde güzel güzel patates.
Birkaç kök patateslerimiz var. Biraz kokarcalar.
Evet.
Kokarcalar bunlara saldırdı. Ben tek tek topladım. Bu yaprakların alt yüzeylerinde 28 adet yumurtaları vardı.
Heh.
Yaprakları tek tek kopararak yok ettim yani bir ay önce. Bir ay önce aşırı çalışıyordu bunlar.
Evet zaten bir ay önce bayağı, bu da yer elması değil mi hocam şu tutunduğumuz?
Evet, aynen o yer elmamız.
Evet yer elması, o da çok faydalı bir ürün.
Bayağı güzel oluyor.
Değerli arkadaşlar yine hocamın yine evin alt tarafında.
Oturak fasulyelerini bir çek.
Oy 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 hocam bir dakika ya. Bir daha gösterir misin? Evet.
Oturak barbun bunlar.
Kıymetli arkadaşlar işte görün.
Bak.
Emekli bir hocam onu da yatır. Onu da yatır şöyle. Emekli bir öğretmen arkadaşın yaptığı çalışmalar bunlar.
Evet.
Kimse bana kenarda köşede öyle yatıp yuvarlanıp laf yapmasına gerek yok. İşte hocam
Evet yani o kadar duygulanıyorum ki bunlar her gün değişikliğe uğruyor ya vallahi yani ister ağla ister gül yani.
evet.
Yani şurada da bak şey var. Lif kabakları var. Onlar da büyüyecek inşallah.
İnşallah. Bak hocam bir de şu bak değerli arkadaşlar. Hocamız burada alttan yukarı olduğu gibi bitkiyi şey yap ama kokarca var mı bak sevgili hocam ben göremedim şu anda.
Yok.
Aa var var. Şu ne?
O yok, kelebek gibi bir şey.
Kelebek mi? Heh, neyse.
Yok, ben buraya dün akşam var ya bunu su gibi bunları bu fasulyeleri falan balkona çıktım.
Heh.
Balkondan şey yaptım. Pompayla Sadece buna 30 litre su attım.
Ne suyu?
AYSA ORGANİK.
<laughs> Canım benim. Ayrı bir mutluluk bu da. Değerli arkadaşlar, ben kıymetli hocam, bak bal ne kabak bu?
Bu dolmalık kabak. Şunu keseyim. Sen götür hemen.
Yok hocam, ben Sağ ol.
Niye?
Emeğine sağlık. Yüreğine yok tamam hocam lütfen.
Var ya, var orada da.
Ben seni
Bak.
gelir misin hocam şimdi?
Şuradakini gördün mü? Bak.
Beni hocam maşallah kabakların da var yani hocam.
Geçen sene yapmıştım zaten. Bunlar orada şey yaptı.
Evet. Maşallah maşallah.
Yani oldular.
Bunlar şu anda taze kabak olarak.
Tabii tabii. Biraz daha büyüyor. O pazarlarda satılanlar tamamen suni gübreyle.
Hocam bu evet bu da limon değil mi hocam?
Bu aşılı limondu. Geçen sene kurudu.
Heh.
Yabaniler, yabani sürgünler.
Evet.
Yabani.
Evet hocam şimdi kıymetli hocam. Şimdi önemli değil artık. Ben bayağı bugün sıcak yüksek. Ben de bayağı terledim arkadaşlar.
Aha.
Görüntü kirliliği yaptığım için de özür dilerim. Ben kıymetli hocamın, hocam güneşi karşıma alayım da. Kıymetli hocamın ben bu denli çalışmasını siz değerli izleyici arkadaşlara sunmaktan ben evet.
Vallahi şunları görmek var ya. Şu çiçeklere, fasulyelere, sebzelerini görmek.
Evet arkadaşlar bunlar bu şekilde güzel bir çalışma yapmış. İşte bu olgun yaşta, bu emekli boyutta kıymetli hocam böyle güzel bir çalışma yapmış. Ben onu tebrik ediyorum, kutluyorum, sağlıklı yıllar temenni ediyorum. Yani hocam öğrencilerine birçok bilgi verdi. Belki o günler uygulayamadı. Değil mi hocam?
Maalesef öyle oldu.
Ama keşke hocam özür dilerim arkadaşlar, çok terliyim.
Ara sıra yaptık tabii de. Ara sıra yaptık ama.
Onun için böyle sizin karşınıza çıkmak da biraz ukala gibi geliyor bana.
Olsun vallahi ben de iş elbisesini giydim. Bahçedeydim zaten.
Şimdi değerli arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Her değer yerinde yücelmesi lazım. Ama biz bunu yapamıyoruz. Onu da belirteyim. Ben kıymetli Halil İbrahim Poyraz Bey'in böyle güzel mücadelesini kutluyorum. Başarılar temenni ediyorum. Sağlıklı yıllar temenni ediyorum. Evet hocam, bir mesajınız var mı?
Adem Bey'e teşekkür ediyorum ben de katkılarından dolayı. Tüm arkadaşları karınca kaderince bilgilendirdiysek, bilgilendirebildiysek ne mutlu bize. Ama bir şeye girişince mutlaka ilgi, alaka gösterilince bir şey ortaya çıkıyor. Karşılığını görüyorsunuz. Yani ben bunu pazardan alsam daha belki ucuza mal olur ama bunun lezzetini, buradaki sebzenin lezzetini, tadını bulmak asla asla mümkün değil yani, değil. Bir de her gün bunun değişikliğe uğramasını bu canlıların gözlüyorsunuz, görüyorsunuz. Ondan daha güzel mutluluk ne olabilir ya? Birçoğu insan buna hayran kalıyor gerçekten böyle.
Evet.
Yani abartmış falan değil.
Hocam bir şey soracağım. Şimdi ben biraz Bilgilenmek istiyorum. Şimdi siz bu fasulyeyi şu anda çıngıl çistak meyveye yatırmışsınız, sebzeye yatırmışsınız, ürüne yatırmışsınız.
Hı hı.
Şimdi bunu yatırırken kokarca, çünkü bunu çok seviyor. Şu anda kokarca göremiyorum. Bunun sebebi...
Şu anda yok ama bunu tek tek bakmak gerekiyor.
He. He.
Yaprakların altında yumurtaları olabilir ve bir hafta 10 gün sonra bunlar çıkabilir. Ve tanelerine bu şu sebze kısımları var ya yediğimiz, bunlar zaten organik.
Hı hı.
Ben buraya şimdi dün akşam da attım. Bir de geçen hafta atmıştım. Hatta sizinle görüşmüştüm. İki sefer şey attım. AYSA organiği kullandım yani.
Bizim o bitki koruma ürününü buraya sade mi kullandınız?
Hayır, sade kullanmadım. Kombi dediğini kullandım bir.
Beraber kullandınız. Evet ama hocam çok güzel görüyorum.
Evet, beraber kullandım.
Hiçbir bit, hiçbir akar, hiçbir şey yok.
Vallahi şu anda
Maşallah yani şuna bakar mısın? Yani ben nazar uzaklardan kalsın. Maşallah yani gayet güzel değerli arkadaşlar. Ben kutluyorum hocamı. Hocamın buradaki mücadelesi bizi son derece mutlu etmekte. İşte gördüğünüz gibi yine fındığımız. Evet arkadaşlar. Sağlıcakla kalınız. Kıymetli hocam yapacağını yaptı. Bizden de size tanıtması kaldı.
bak şimşir bunlar. Bu memlekette şimşirler kurudu. Ben bunu Gelemen Öğretme Çiftliği'nden aldım.
Hı.
Bak şeyleri var ama herhalde muhtemelen erkekleri, tohumları yani içerisinde çekirdekleri boş çıkıyor.
Hı hı. Evet. Evet. Şimşir değil mi bu?
Ayrı bir cins. Evet.
Evet, onu da tanımış olduk.
Doğal doğal, doğal şimşirler bunlar.
Evet hocam. Evet hocam. Evet, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Evet, çok teşekkürler.